It is essential that Iraq's leaders form a genuinely inclusive government.
IŞİD'in Irak'ta yarattığı kaosun ardından birçok senaryo dillendirilmeye başlandı. Acaba bu savaşı kim kazanacak? Yıllardır Şii yönetimin altında ezildiğini iddia eden Sünniler mi kazanacak? Yoksa son zamanlarda bağımsızlık söylemlerini artıran Kürt bölgesel yönetimi mi kazanacak? Ya da petrolü güvenli bir şekilde batıya taşımaya çalışan batılı ülkeler mi kazanacak bu savaşı? Irak'ta kimin kazanacağını önümüzdeki günler gösterecek. Bugünse yalnız kaybedenler var. 45 derecelik sıcağın altında yaşam mücadelesi veren insanların öyküsünü getiriyoruz ekranlarınıza. Bu insanların acilen uluslararası yardıma ihtiyacı var.
Geçtiğimiz günlerde yayımlanan Birleşmiş Milletler raporuna göre dünyadaki mülteci sayısı 50 milyonu aşarak 2. Dünya Savaşı'ndan sonra rekora doğru gidiyor. Bir de kendi ülkesinde mülteci konumuna düşen insanlar var ki onların ruh hali daha kötü. Irak Şam İslam Devleti Örgütü, Irak ordusu ve Suriye'deki Esed güçleri arasında sıkışıp kalan 1 milyonun üzerinde Iraklı, ülke içinde bir oraya bir buraya savruluyor. Şansı olanlar farklı şehirlerdeki tanıdıklarına sığınırken diğerleri ölümle yaşam arasındaki ince çizgide yürümeye devam ediyor. Kimi IŞİD katliamından, kimi ise Irak ordusunun bombardımanından kaçarak kamplara sığınıyor. Maddi durumu nispeten iyi olanlar kamplara arabalarıyla giderken birçoğunun saldırılardan kaçış hikayesi yürek burkan türden.
Musul'dan buraya yürüyerek geldik. Perişan durumdayız, su bulamıyoruz. Çocuklarımız hasta, ilaç alacak param yok.
Yaşadıkları travmayı kolayca atlatamayacak gibi görünüyor.
He, vuruyorlar. Onlar bilmiyor çocuk, insan, gayrı bilmiyor. Vuruyor.
Toplam bir gündü. Salmayıp özün. Eniş belə baxamızı bədlənib qalbıq. Aç, sus. Evlərimizdə xam həsini çıxarıpdılar, bir şey qoymdular.
45 dereceye ulaşan sıcak, neredeyse her gün çıkan kum fırtınası. Çatışmaların şiddetlendiği Musul'la Irak'ın kuzeyini ayıran sınır bölgesindeki kamplardan biri Khasir Kampı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Irak Kızılay'ının kurduğu kamp, Musul-Erbil Karayolu'nun hemen yanında yer alıyor. 3000'e yakın kişi barınıyor burada ve sayı her geçen gün artıyor. Son günlerde gelenlerin büyük bölümü ise Türkmen.
Ben Telafer'den, Mahallebiye'den, her yerden, Türk'ün olduğu yerden gelmiş o biz.
Daesh vurdu Telafar'a, dört taydan vurdu bomba ile. Biz de çıktık Telafer'den geldik buraya.
Alelacele terk ettikleri evlerinden bir şey alamamışlar. Şanslı olanlar bu coğrafya için hayati önemdeki buzdolabını getirebilmiş. Sıcaklığın 45 dereceye ulaştığı kampta su sıkıntısı ciddi boyutlarda. İçme suyu tankerlerle Erbil'den getiriliyor. Her bir aileye günlük 2 bidon su hakkı veriliyor. Bu miktar yetmediği için insanlar parayla su satın alıyor ama paraları bitmek üzere.
Bardak su 1 dolar. Bu şu kadar buz, kar 10 dolar. Para da bitti, bir şey kalmadı. Şimdi burada sağ sağ öleceğiz biz.
Ekmek yiyeyim bu. Vallahi çocuk ha. Bak vallahi attı yattı. Ağladı ağladı yattı, ekmek yoktur.
Yetersiz beslenme ve tıbbi eksiklikler nedeniyle salgın hastalıklar kapıda.
حمامات مرض اطفال، اكو مرضى اطفال هنا من الطلب.
Sağlık konusunda sıkıntı çekiyoruz. Elektrik ve su yok.
ناشد كل خير، ناشد برزاني
Bir kuruş paramız yok. Tüm insani kuruluşlara çağrıda bulunuyorum. Bize baksınlar. Barzani bize baksın. Emin olun ki tarih bunu unutmayacaktır.
والتاريخ راح يسجلوا هذا.
Ürdün ve Lübnan gibi ülkelerdeki benzer kamplarla kıyaslandığında büyük düzensizlik görülüyor. Günde yalnız 4 su tankeri temiz su taşıyor. Tuvalet sayısı yetersiz. Bulaşık ve kıyafet yıkamak için ayrılmış bir yer yok. Çocuklarda ishal ve ateş görülmeye başlamış. Irak'ın kuzeyinde refah seviyesi nispeten yüksek Erbil'de bile sağlık imkanları çok kısıtlı. Bu kamplardaysa sağlık hizmeti neredeyse yok. İlaç bulmak mümkün değil. İnsanlar kampta akrep ve farenin kol gezdiğini söylüyor. Kampa gelen yardımlarla nüfus arasındaki büyük orantısızlık göze çarpıyor. Zira kuzeyde dev bir petrol denizi üzerinde oturan bölgesel Kürt yönetimi, Erbil'de artan nüfusun ekonomiye yük getirdiğini gerekçe göstererek geçişleri durdurdu.
Kürt olursa, gelirse, silahşırsa Kürt geçirdirler özün. Türkmen geçmez, Arap geçmez.
Bize hapse koymuyorlar içeride. Biz şimdi biz istiyoruz Bağdat'a çıkak. Koymuyorlar. 2 gündür burada, 3 gündür burada.
Ya biz yorulduk. Bize Irak'ta kalmadı. Bize yer kalmadı.
Soydaşlarımızsa tarih boyunca olduğu gibi bir kez daha yurtlarından koparılmanın acısını yaşıyor. Savaştan kaçan Türkmenler, Türkiye'deki en kötü hayatı Irak'taki en iyi yaşama tercih ettiklerini her fırsatta belirtiyorlar. Türkiye'de tarihi bağlarına sahip çıkarak Türkmenlere yardım elini uzatıyor.
Irak'taki olaylar üzerine, yani hem Musul'dan kaçan, ayrılan büyük bir nüfus, daha sonra da Türkmenlerin yaşadığı Telafer'den ayrılan bir nüfus. İkisi için de Türkiye olarak biz çok ciddi yardım ettik.
Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, Sincar bölgesinden sonra Kerkük'e de yardım gönderdi. Irak'ta 41 bin kişilik gıda kolisi, 110 bin battaniye, 1920 yatak, 12.500 kişilik çadır ve 217.982 kutu ilaç ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Ancak yine de Irak'ta 3 ateşin ortasında kalarak kendi ülkesinde mülteci konumuna düşen bu insanlar, Türkiye'ye sığınan Suriyeli kardeşleri kadar şanslı değil.
İsterse Türk'ü, Telafer milletine, Musul'da olan Türkmen'e yardım etsin Türklere indi. İndi dar günde yardım etsin.
Benim istediğim bes bize Türk kapısını açsın, göndersin Türkmenleri yanına.
Ne ekmek var ne su var. Telafer'de yoruptular bizi. Canımızı yoruptular. Canımızdan bezer olduk.
Recep Tayyip Erdoğan başbakan Türkiye. Ya bizim de başbakanımız ol. Bizi götürün Türkiye'ye.
Ramazan ayı bütün İslam aleminde coşkuyla kutlanırken, Irak'ta kendi ülkesinde mülteci konumuna düşen bu insanlar için her gün öncekinden kötü şartları beraberinde getiriyor. IŞİD tehdidi, Irak ordusu ve sert doğa koşulları arasında kalan bu insanlar için acil yardım gerekiyor.
Kamplarda yaşayanları çok zor günler, çok zor şartlar bekliyor. Cebinde parası olanlarsa Erbil'deki otellere ve motellere yerleşmiş durumda. Buralarda oda kalmadı. 2 kişilik odalarda 4 kişi, 5 kişi yaşam mücadelesi veriyorlar. Erbil'in nüfusu 1 milyon civarında. 250 bin kişi Musul'dan kaçarak buraya sığındı ve Irak'ın kuzeyindeki bölgesel Kürt yönetimi sosyal bir sorunla baş etmeye hazırlanıyor.
Oda fiyatı bir gece için 35 dolar. Odalar 12 metrekare ve burada 7 kişi kalıyorlar.
Birçoğu işsiz ve 2 haftalık konaklama paraları kaldı. Kameraya konuşmak istemiyorlar. Zira hem IŞİD hem Irak yönetimi hem de Kürt yönetiminden korkuyorlar. Bazıları okullarını bırakıp gelmek zorunda kalmış. Onlardan biri de Rana, 17 yaşında. Lise son sınıfı bırakmak zorunda kalmış. Arkeoloji okumak istiyor. On yıllardır süren savaşların bıraktığı izlerin altındaki Irak tarihini araştırmayı düşlüyor. IŞİD'in tarihi eserleri tahribatından fırsat kalırsa tabii. Ama şimdilik tek bir hayali var.
İnşallah bir gün evimize, memleketimize döneriz.
Durum o kadar vahim ki cebinde parası olmayanlar inşaatlara sığınmış durumda. Ancak bir gün bile duramıyorlar orada. Zira inşaat devam ediyor. Çocuklarsa aç. Yaşadıkları korku gözlerinden okunuyor. İnşaat sahibinin birazdan geleceğini söylüyor ve eşya toplayıp başka bir inşaata geçiyorlar. Eşya toplama uzun sürmüyor. Zira sahip oldukları bir kilim bir de yastıktan ibaret. Ramazan'ı buruk yaşıyorlar. 45 derecelik sıcaklık nedeniyle yalnız gece dışarı çıkan bu insanlar gece Erbil Kalesi'nin yanı başındaki Fıskiyeli Park'a çıkıyor. Leyla tedavi olmak için Bağdat'tan gelmiş. Hem de birçok kişinin göze alamayacağı bir yolu kullanarak, karayoluyla. Hastalığını öğrenince cesaretinin nereden geldiği ortaya çıkıyor. Kanser olan Leyla, Bağdat'ta durumun kötü olduğunu anlatıyor.
Orada halk korku içinde. Hastane hizmetleri yetersiz. Tedavi olmak için 8 saatlik yoldan geldim.
Parkta insanlarla konuştukça kaosun ülke geneline yayıldığı anlaşılıyor. Neredeyse ülkenin orta kesimindeki her kentten kaçan insanlar bu parkta toplanmış.
Beyci'den geliyoruz. Şehre silahlı adamlar geldi. IŞİD sanırım. Bazıları kaçtı. Ardından bombardıman başladı. Biz bombardımandan kaçıp geldik.
Akrabaları onlara kol kanat germiş durumda. Ayrıca Sünnilerin Şiilere, Kürtlerin Türkmenlere yardım ettiğini söylüyorlar.
Telafer'den gelmişim ben. Evlerini açtılar, keniselerini açtılar.
Bu söylediklerini Kerkük'te rastladığımız tablo doğruluyor. Tikrit ve Tuzhurmatu'yu terk ederek Kerkük'e sığınan Türkmenlere yardım Sünni, Şii ve Hristiyanlardan geliyor.
Bilmirik sebep neydi bizi vurdular. Yani ne vurdular bizi? Hep millet yardım eder bize. Türkmenler yardım eder, Kürtler yardım eder, Mesih kardeşlerimiz yardım eder, Şia kardeşlerimiz yardım eder, hatta Sünni kardeşlerimiz burada yardım ederler bize.
Merkezi Bağdat'ta bulunan Keldani Hristiyanlarının Kerkük papazının dağıttığı yardımlar gıda ağırlıklı.
What they can help those families, especially in this hot weather in Iraq.
Biz göç edenlere yardım ediyoruz ama sayıları çok fazla. Hepsine yardım edemiyoruz. Uluslararası kuruluşlar da bu ailelere yardım etmeli.
I beg them to do the possible to help them.
İnsanlığa bir çağrı içeren bu kelimelerin karşılık bulması, Orta Doğu'da büyük bir felaketin önlenmesi konusunda hayati önemde.
Maalesef Telafer'deki durum çok vahimdir, çok kötüdür. Çünkü adamların oturacak bir yerleri yoktur. Gün gittikçe sorunları büyüyor.
Mezhepler, etnik farklılıklar ve kara lanet petrolün arasında sıkışan kendi ülkelerinde mülteci konumunda bu insanların geleceği oldukça karanlık görünüyor. Tıpkı diğer Orta Doğu ülkelerinde olduğu gibi.